Bak bak Ramazan'a bak, erkenden kalkmış da gelmiş çalışmaya. Helal olsun vallahi.
He vallahi.
Helal olsun lan.
Amcaoğlu Ramot yok.
Nasıl yok?
Yok, hiçbir yerde yok.
Bir dakika bu... Ha, bu akıl küpü halı dokumaya gitmiş olmasın?
He yapar mı yapar vallahi, gidip bakalım.
Hiç boşuna aramayın ustam Ramot. Tarla sürmeye gitti. Osman amcayla kaynı geldiler, alıp götürdüler.
Nasıl alıp götürdüler oğlum?
Kimden izin almışlar lan?
Vallahi bize böyle vaat edildi. Bu alet hayatınızı kolaylaştıracak dendi dediler. Alıp götürdüler. Ramot da tıpış tıpış gitti.
Bu nasıl bir iş amcaoğlu ya? Bu olacak iş mi? Gözünü seveyim ya. Hadi yürüyün gidelim hadi.
Enişte.
Hı.
Hakkını helal et.
Oğlum sırası mı lan şimdi? Allah Allah, manyak mısın? Ne sallıyorsun ya?
Olsun, sen gene de hakkını helal et.
Tamam lan, helal olsun Allah, hadi yürüyün ya amcaoğlu.
Selametle. Ramot nerede?
Osman dayı, sen kime sordun da aldın robotu ya?
Siz dediniz Veysel. Bu kasaba için öğrettik dediniz. Vallahi iyi ki de öğretmişsiniz. Bir çırpıda halletti işi. Bak biz de çay içiyoruz. Buyurun hep beraber içecek.
Oh. Sen çayı ne yapacaksın ya Allah Allah? Ramot nerede Ramot?
Ha o mu? Yüzlerini Hasan aldı onu.
Ha öyle mi?
Yümünü yıkayacakmış.
Ay ya.
Ya Osman dayı Allah'ını seversen ne yünü ya? Dokunacak bir sürü halı var daha.
Siz hiç merak etmeyin. Hızlıca dokuru. Ben böyle robot görmedim. Vallahi helal olsun size amcaoğulları.
Ramot yünleri öyle hızlı yıkadı ki sormayın. Bana yapacak hiç iş kalmadı.
Şimdi nerede?
Fatma bağladı onu ya.
Allah o Ramot'tan razı olsun valla. Gelmeydi şimdiye hala temizlik yapıyorduk.
Vallahi sormaya korkuyorum artık. Nerede şimdi teyze?
En son çoban Salih aldıydı. Kuzularına gaval çaldırıyordu.
Yok artık ya.
Yuh ya. Vallahi yuh.
Nereden bulacağız şimdi Çoban Salih'i?
Siz onu aramayın. Siz Sabri'yi bulun. Çoban Salih'ten sonra Sabri alacaktı.
Vay bu neymiş, öfkeme yenileceğim şimdi ha.
Sabri abi kim bilir ne edecek Ramot'a. Yürü amcaoğlu yürü ya yürü.
Of sağ ol teyze. Eyvallah.
Hadi görüşürüz.
Sabri abi Ramot nerede?
Ramot'un işi bitmedi ya. Güneşimi kapatıyordunuz. Çekilin gidin başımdan.
Sabri abi güneşin tamamen kapatırım seninle.
Dur amcaoğlu dur. İçeride ses geliyor.
Kazın dar olsun yar yar dar olsun.
Ramot. Oğlum.
Baba, babacım. Vallahi iyi ki geldiniz. Devrelerim yanmak üzereydi vallahi. Belim bıkınım tutulmuştu çalışmaktan.
Kurban olayım ya. Ne yaptın lan Ramot'a? Oğlum her yanında boya içinde kalmış. Yavrum geçti yavrum. Geçti Ramot'um tamam mı? Geçti bıyıklı atom karıncam benim.
Ne alakası var kardeşim? Boyum yetişmiyor.
Ya bağırma. Uzatacağım boyunu şimdi he.
Tamam Veysel hadi biz çıkalım, Ramot'u da alalım. Daha çok iş var hadi.
Ne yaptın lan acımasız, vicdansız? Köle mi lan bu? Savaş esiri mi bu? He? Hayat elçisi gelmişsin çocuğum. Allah Allah gel Ramot oğlum. Gel oğlum. Bırak oğlum onu.
Kardeşim nereye gidiyorsun ya? Boya bitmedi ya.
Gel.
Duvarın kalanını kim boyayacak?
Sen kendin boya. Allah Allah. Neyin bu senin? Böyle baş her zaman kullanabilecek misin ya bunu? Şuna bak ya. Gel oğlum, gel oğlum. Sen bakma ona. O pis. Tam kötü adam o. Kötü. Aman, aman yavrum benim. Gel ya.